Granny yok bildiğiniz. O da oynayacağız. Bitirildiğini onu göstermek amaçlı bu şekilde yapacağım. Geçelim hemen. Şurada burada pratik yazıyor ya. Bunu pratik alacaksınız. Normalde sizde normal yazması. Normal yazan yere pratik yapacaksınız şurayı. Müzik yaparsanız korkabilirsiniz. Ben müzik yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Continue geçiyorum. Continue. Ve başlayalım. Uzun olacak ama her an video kapanabilir arkadaşlar. Biraz, biraz elim ayarsız da. <laughs> O yüzden her an kapanabilir. Hemen geçelim. Birinci gün. Birinci günümüz. Birinci günümüz.
Aç.
Day 1.
Bu ne? Şu.
Evet, Sıla eğer ben yapamazsam sıra Sıla'ya gelecek. Arkadaşlar dediğim gibi oyunda Granny yok. Şu an.
Niye?
Çünkü modu değiştirdim. Şimdi ilk olarak şuradan geçeceğiz. Şuradan anahtarı bulmaya çalışacağız. Anahtar olması. Şurada bir şey yok değil mi? Evet. Buradan geçelim şuraya. Burada bulmuştum en son anahtarı. Yer değişmiş. Gizli kapıyı açalım. İttirelim. İttir gitmiyor lan. Gitsene. Ha, oldu. İttirdik. Bu neymiş? Batarya. Drop. Anladım. Kapıyı örttüm. Şimdi geçelim. Geç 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 geç. Kalkalım. Buradaki ne? Kitap. Ha, bununla ne yapacağımızı biliyorum. Hemen gidelim. Ananı satayım. Bu bize lazım değil. Çünkü Granny yok. Granny olsa alırdım tabi. Ya her geçişimde bunu düşürüyorum. Kitabı bir tane şeye koyacağız arkadaşlar. Ben oynamıyorum. Belki bölümü de geçemeyebilirim. Yani ama geçerim, buna inanıyorum. <laughs> Çünkü biliyorum nasıl geçeceğimizi. Ama yani bayağıdır oynamıyorum yani. Şurada ne var? Anahtar gerekliymiş.
Şuradan aşağı ineceğiz ama oraya gitmeden önce burada bir işimiz var. Biz buradan mı gelmiştik? Evet, buradan geldik. Geldiğim yeri şunu açıp bununla bir de şey keseceğiz böyle. Ama şeyle keseceğiz onu. Makas değil de böyle değişik bir makas gibi bir şeyle keseceğiz. Tablo ne işe yarıyor? Onlar bize lazım değil yani. Birkaç anahtar falan lazım. Bir tane kuyu gibi bir şey olması gerek ama şu ya, oha ya, bir sürü unutmuşum oyunu. Bir sürü geçit falan çıktı. Ben hangi birine gideceğimi şaşırdım. Neyse, en iyisi ben susayım. Bu shotgun'ın teki mi? Değişik bir harita gibi bir şey. Neyse, ona en son alırım. Ben susuyorum ve siz de oyunu izlemeye devam edin. Oha, bir geçit buldum. Bunun yerini unutmuştum. Hatırlamış oldum. Hadi bakalım. Susayım en iyisi. Wow. Burada bizi Granny öldürüyor. Kilitli kapı. Bu nereye ya? Burası neresi? Oha, buldum, çekiç mi olan? Orayı nasıl açacağım? Odadan çıkar mısınız ya? Kapattım kapıyı. Ya alamıyorum. Ya burada sıkıştım kaldım.
Kapıyı ört. Ayrı bir odaya geçtim arkadaşlar. Devam edebiliriz. Ya inşallah buradan çıkmanın bir yolu da vardır. Yoksa baştan başlamak zorunda kalacağım ama. Çıkılmıyor. Kilitli kaldık burada yani. Ben en iyisi baştan başlatayım. Zaten pek bir malzememiz de yoksa yani sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim. Sadece kitap vardı ama kitap da pek işimize yaramıyor. Sadece bir tane ruh çağırıyoruz. Yani onun birinin öldürdüğü ruhunu. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Belki yerler tekrar değişir ve yerler kolay yerlere <laughs> dönüşür. Belki çekiç de en kolay yere gider. Ben de hadi bir açılsın. Wow. Şu resmi parçaya koyunca ne oluyor ya? Wow.
Bu neymiş? İlginç. Resmin parçası düştü. Arkadaşlar, videoyu her an kapatabilirim çünkü videonun süresi var. Bu nedenle kusura bakmayın. Geçelim. Bu tahta parçasını alabiliyoruz mu? Alabilirsek yani şey yapabiliriz diyecektim ama alamıyoruz. Burada işimiz var işte. Aa, resmimizi buraya mı koyduk? Buraya koyunca bir şey olmuyor yani. Hı. Araba var. Bu ne? Neyse. Burada shotgun yapıp şey yapıyorduk. Silah yapıp. Bu ne? Bu ne ya? Ben elimdekini ne yapacağım onu bilemedim. Bizim geldiğimiz yer bura mıydı? Biz yukarıdan geldik.
Kod gerek. Anahtar gerek. Hı? Hı, hı. Yok bir şey burada. Hı. Şeyin sapını da buldum. İnşallah ceket çıkar. Bulurum inşallah. Ay. Kitap burada buradaymış. Neyse boş ver kitap. Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralarda pek bir şey yok zaten de. Yine de bir bakayım dedim. Meat, meat, meat ne? Et midir nedir artık bilemedim. Niye buradan gidiyorum ki yani? Direkt üf, yanlış yere gittim. Hı, düştü. Sonunda düşürmeyi başardım ama içinden de bir şey çıkmadı pek. Biz şuradan gidecektik.
Arkadaşlar, dediğim gibi video her an kapanabilir. Çekiç geldi. Evet, kurtulduk. Yani tam olarak kurtulmuş da sayılamayız. Kilitli. Kırabiliyor muyuz şunu? Ha, yeşil anahtar gerekiyormuş. Neyse. Çok yavaş yürüyor ya. Sinir oluyorum. Şunu.
Kapalı kaldık ama bir yolu var. Allah'ım ya, nasıl keseceğiz biz bunu? Eşyaları bulamadık. Bir tek çekici bulduk. Çekiçle ne yapacaksak artık. Biz bu odada ne yapacağız onu anlamadım zaten. Çekiç nerede bu arada? O bir şey buldum, durun. Şş, durun buldum. Nerede lan? Şunu alabilirsem alacağım. Gözümün önünde parlıyor ya. Bu ne, onu anlamadım.
Sana sırayla bir şey öğret.
Arkadaşlar biraz önce kardeşlerim geldi. Bunun için özür dilerim. Ama bakın fırının içinden kırmızı anahtarı buldum. Hemen kırmızı anahtar nereydi? Burası mıydı? Hayır, kırmızı anahtar nerenindi ya? Üst katı mıydı? Dörtlü bir anahtar vardı. O lazım bize ama onu bulamıyorum. Bak dörtlü bir tane yer olması gerek. Ama bu bunun değil. Buraya girelim. Bunun içinden bir şey çıkması gerek. Çıkmadı. Buradan bir şey çıkmadı. Yok. Çıktı mı bir şey?